Koç burcu kadınını sizler için araştırdım. Koç kadınları çalışkandır. Kariyerleri söz konusu olduğunda oldukça ısrarlıdır. Korkusuzdur. Cesaretleriyle etrafındakileri hayran bırakabilirler. Eskiye asla takılı kalmazlar. Her zaman ileriye dönük düşünürler. Çocuksu enerjileri sayesinde bulundukları her ortamda dikkat çekmeyi başarırlar. Cesaretlidirler. Ha bir de onlar için doğru olan neyse mutlaka onu yaparlar. Stratejik olmayı beceremezler. Bazen öfke kontrolünde yetersiz olabilirler. Aşırı sabırsızdırlar. Eğer bir koç kadınıyla birlikteyseniz bilin istedim. Size gerçekten aşıksa son derece sadakatlidir. Gezmekten hoşlanır, monotonluktan nefret eder. Güzel şeylerden zevk alırlar, alışveriş yapmaya bayılırlar. Çok zor olmamalı, ne olacak ki? Yedirin, içirin, gezdirin. Sonra da ocağınıza incir ağacı diksinler. Şaka bir tarafa, çok sevin bu kadınları. Dipnot, bir şeyin dayatılmasından, emir verilmesinden nefret eder ve kısıtlanmaya asla gelemez. Serbest bırakın birazcık ayol. Boğa kadınını sizler için araştırdım. Boğa kadını sevdiği kişiye karşı sadıktır. Eşsiz bir arkadaştır. Çalışkandır ve her zaman gerçek mutluluğun peşinden gider. Bir de boğa kadını ciddiyetten hoşlanır. Onun karşısında böyle laubali laubali davranmayın. Güvenilirdir, yalancı insanlardan hiç haz etmezler. Çünkü onlar ne pahasına olursa olsun ama ne pahasına olursa olsun her zaman doğruyu konuşurlar. Başkalarının da kendileri gibi açık sözlü olmasını isterler. Boğa kadını ilk girdiği ortamda genelde havalı ve soğuk bulunurlar. Ama giyim tarzı, duruşu, gülüşü her zaman dikkat çeker. Bağımsızlığına düşkündür. Birileri tarafından kontrol edilmekten hiç hoşlanmaz. Altıncı hissi var ya, of, inanılmazdır. Bir şey söylüyorlarsa mutlaka doğruluk payı vardır. Eğer bir boğa kadını ile birlikteyseniz bilin istedim. İlişkilerinde öncelikli güven ararlar. Yemeğe oldukça düşkündürler. Zengin sofralar ve keyifli ortamlarla boğa burcu kadınını şımartabilirsiniz. Ve onu hak ettiği şekilde severseniz var ya, ömrünün sonuna kadar sizinle olur. Ve sizin için elinden geleni, hatta fazlasını yapar. Tabii kırmızı çizgilerini aşmazsanız. O zaman vay sizin halinize. Kırmızı bir örtüden farksızsınız. Geçmiş olsun. İkizler Burcu kadınını sizler için araştırdım. İkizler kadını hızlı düşünmesiyle bilinir. Yani pratik bir zekaya sahiptir. Ama bir anda çok mutluyken anında mutsuz olabilirler. Problem çözmeyi sever, oldukça hırslıdırlar. Monotonluktan hoşlanmazlar. Sürekli değişime ihtiyaçları vardır. Farklı mekanlara gitmekten, farklı yerler görmekten inanılmaz mutlu olurlar. Espri anlayışı Muhteşemdir. O yüzden etrafında sıkıcı insanlar istemezler. Entelektüel kişilerden hoşlanırlar ve etrafında da hep böyle kişiler olsun isterler. Problem çözme odaklı oldukları için problemlerin üstünün kapanmasından hoşlanmazlar. Siz siz olun, sakın sorunları halının altını süpürmeyin. Şeffaflıktan hoşlanırlar, cimrilikten nefret ederler. Çünkü kendileri son derece cömerttir. Eğer hayatınızda bir ikizler kadını varsa bilin istedim. Bazı ortamlarda çabuk sıkılabilirler. O anda onları dışarı çıkarıp hava aldırırsanız normale dönerler. Özgürlüklerine sakın ha müdahale etmeyin. Tatlı dilli ve konuşkan oldukları için etraflarında bir sürü dostları vardır. Ne istediğini çok iyi bilir ve buna ulaşmak için en pratik yolu mutlaka düşünür. Ha bir de her şeyi içlerinde yaşarlar. Lütfen durumu kullanıp kırmayın o minnoş kalplerini. Yengeç burcu kadınını sizin için araştırdım. Yengeç kadını kendilerinden çok ailelerine ve arkadaşlarına önem verirler. Yardıma ihtiyacı olan herkes için elinden geleni yaparlar. Evcimen ve anaçtır. Aynı zamanda sadık ve sevecendir. Sezgileri de çok kuvvetlidir. Detayları sever ve sizin de detaylara önem vermenizi ister. Sizi kırmamak için de elinden geleni yapar. Bazen aşırı duygusal olabilirler. Lütfen onlarla konuşurken azıcık cümlelerinizi seçin yahu. Üzüldükleri bir konu varsa o kişiyi affederler ama konuyu asla unutmazlar. Yalandan hoşlanmadıkları için sizin de doğru söylediğinizden emin olana kadar sonuna kadar araştırırlar. Yengeç kadını sevdiği insana değer verir. Sizden de karşılık olarak sadece takdir beklerler. E siz de bir zahmet takdir edin bu fedakar kadınları. Eğer hayatınızda bir yengeç kadını varsa bilin istedim. Tutarsız davranışlardan hiç hoşlanmazlar. Mümkünse yaptıkları planın dışına da çıkmayın. Karşısındaki insandan sadece şefkat bekler. Eğer şefkat göstermezseniz onu kaybetmeye hazır olun. Vallahi şefkati başka yerlerde arayabilir. Huzurlu ortamlar ararlar. Sevin, sarmalayın, üzmeyin, duygusallığını da kullanmayın.
Aslan burcu kadınını sizler için araştırdım. Aslan kadını lider tarafıyla tanınır, hayat doludur. Bir aslan kadınına sakın yapması gereken bir şey söylemeyin. Çünkü onlar özgür doğar, özgür yaşar. Önlerine çıkan her zorluğun üstesinden gelebilirler. Maceracıdırlar, düştüklerinde de kalkmayı çok iyi bilirler. Başkalarından emir almayı sevmezler. Çünkü onların kendi kuralları vardır. Çalışkan ve hırslıdır. Ha bir de kafalarına bir şey koyarlarsa var ya, yapmadan rahat uyuyamazlar. Haklı oldukları konularda asla geri adım atmazlar. Aslan kadını her zaman ilgi görmek ister. İlgi odağı olmazsa biraz kıskançlık yapabilir. Eğer hayatınızda bir aslan kadını varsa bilin istedim. Hiçbir şekilde saygısızlık yapmayın. Kötü muamele etmeye kalkmayın. Eğer denerseniz Anında sizi oturtturur. Bir de eğer onlara yalan söylerseniz, aldatırsanız sizinle aynı havayı bile solumayacaklardır. Çünkü siz artık yoksunuz. Muhtemelen öldünüz. Başak Burcu kadınını sizler için araştırdım. Başak kadını her zaman güveni temsil eder. Eğer bir söz verdilerse ne pahasına olursa olsun onu mutlaka yerine getirirler. Disiplinli, titiz ve otoriterdir. Başak kadını tam bir doğa aşığıdır. Doğada uzun yürüyüşler yapmayı, gökyüzünü izlemeyi çok severler. Zihinlerinde sürekli yapmak istedikleri işler ve bir sonraki projeler vardır. Başak kadını zaman zaman etrafındaki insanları da eleştirmekten çekinmezler. Ama korkmayın, her şey iki dudağın arasındadır. Eğer hayatınızda bir Başak Burcu kadını varsa bilin istedim. Evine ve eşine düşkündürler. Sosyal kelebek olmalarına rağmen yalnızlığa da bayılırlar. Temizlik konusuna da önem veren Başak kadını temizlik yaparken son derece mutludurlar. Dağınık olursanız sizden anında soğuyabilirler. Ama eğer size kalbini kaptırdıysa sonuna kadar size sadık olarak kalabilirler.
Terazi burcu kadınını sizler için araştırdım. Terazi kadını dengeyi temsil ettiği için mükemmel bir eş ve harika bir arkadaştır. Pamuk gibi kalpleri vardır. Birinin incinmesine müsaade etmezler. Mümkünse siz de onları incitmeyin. İletişimleri iyi olduğu için her yerde arkadaş bulabilirler. Harika bir dinleyicidir ama kararsızdır. En küçük seçeneği bile sonuna kadar inceler, karar vermekte zorlanır. Çünkü yanlış seçim yapmaktan inanılmaz korkar. Estetik görünen her şeyden hoşlanır. Alışveriş yapmaya bayılır. Dağınıklığı sevmezler. Özellikle masaların üstü ve yatak odaları her daim düzenli olmak zorundadır. Eğer hayatınızda bir terazi kadını varsa bilin istedim. Kavga etmekten hiç hoşlanmaz. Buna yeltenirseniz oradan ışık hızıyla uzaklaşır. Politik ve kibar tutumu ile etrafında takdir toplar. Ama size aşıksa ayaklarınızı yerden kesecek bir aşk yaşatır. Akrep burcu kadınını sizler için araştırdım. Akrep kadını ne istediğini bilen, hedeflerine ulaşana kadar da durmayan bir burçtur. Önlerine çıkan her engeli aşma konusunda üstlerine yoktur. Akrep kadınının on parmağında on marifet vardır. Bir de hayatınızda akrep kadını varsa bir sır küpü olduğunda mutlaka biliyorsunuzdur. Sır tutma konusunda üstlerine yoktur. İstisnalar hariç. Onlar için orta yoktur. Ya sever ya nefret eder. Eğer hayatınızda bir akrep kadını varsa bilin istedim. Onunla sadece tek bir şansınız olabilir. Bu yüzden o şansı dikkatli kullanmalısınız. Sevdiği adama karşı kıskançtır. Ama eğer onu ikinci plana atarsanız kapıları sonuna kadar kapatır, yolunuz açık olsun. Ama eğer size aşıksa tutkulu, bir o kadar gizemli bir aşk yaşarsınız.
Yay burcu kadınını sizler için araştırdım. Enerjik ve maceracıdır. Genellikle grubun en eğlenceli arkadaşı olabilirler. İyimser ve enerjik olan yay burcu kadını hayatı dolu dolu yaşamak ister. Yay kadını beğenilmekten ve takdir görmekten çok hoşlanır. Ateş grubu olmalarından dolayı sabırsız olabilirler. Ama tez canlı yapılarıyla kısa sürede büyük işler bitirirler. Yay kadını hareketsiz oturmaktan pek hoşlanmaz. Hayatlarında sürekli hareket olmak zorundadır. Eğer hayatınızda bir yay kadını varsa bilin istedim. Yay kadını için özgürlük her zaman en ön sırada yer alır. Doğa yürüyüşlerinden, kamp yapmaktan ve dünyanın herhangi bir şehrine gitmekten hoşlanan partnerlerden hoşlanır. Enerjisiyle başınızı döndürür. Asla yanında sıkılmazsınız. Zor olan tek şey enerjilerine ayak uydurabilmek. Oğlak Burcu kadınını sizin için araştırdım. Oğlak kadını başarıyı, hayal gücünü ve yaratıcılığı simgeler. Doğuştan liderdir. Onlar her zaman mantıklı hareket etmeyi tercih eder. İlk tanıştığınızda soğuk görünebilir. Ancak derinlerde sadık ve güvenilirdir. Sadece sınırlarını aşmanıza müsaade etmez. Eğer ona hata yapacaksan defalarca düşün. Çünkü pek bağışlayıcı değildir. Ama kendisi herkesi kolaylıkla eleştirebilir. Eğer hayatınızda bir oğlak kadını varsa bilin istedim. Evine ve ailesine düşkündür. Yalnız vakit geçirmekten keyif alır. Kendi kural ve prensipleri vardır. Yaşadığı çevrede de buna uyulmasından hoşlanır. Ama eğer size aşıksa sizi içine alabilecek kadar sıcak, samimi ve içtendir. Eşsiz bir sevme stili vardır. Yeter ki ona karşı gerçekçi olun. Kova burcu kadınını sizler için araştırdım. Kova kadını ileri görüşlü ve açık fikirlidir. Öyle modası geçmiş şeylerle pek ilgilenmez. Kuralları sevmediği için otorite figürlü insanlarla zaman zaman sorun yaşayabilir. Bağımsızdır ve her zaman marjinal fikirlere sahiptir. Kova kadınının o anda ne düşündüğünü bilmek imkansız gibidir. Duygularını paylaşmayı pek sevmezler. O yüzden de bazen öyle bir patlama yaşar ki siz bile şaşırabilirsiniz. Eğer hayatınızda bir kova kadını varsa bilin istedim. Yeni ve heyecan verici şeylere hazırlıksız yakalanmak ister. Son dakika planları ve geziler tam onlara göredir. Entelektüel sohbetlerden hoşlanırlar. Kova kadını yüzleşmekten pek hoşlanmaz. Eğer tartışmalı bir ortam varsa o kişiyi hayatlarından çıkarmayı tercih edebilirler. Ama eğer size aşıksa uçuk kaçık, marjinal ve dolu dizgin bir aşka hazır olun.
Balık burcu kadınını sizler için araştırdım. Balık burcu kadını duygusal yapısı nedeniyle diğer insanların hissedemeyeceği duyguları yaşayabilir. Eğer kötü ruh haline girdilerse bundan kurtulmaları biraz zaman alır. Bazılarını çok kolay affetseler de kendi çizgilerini geçtiyseniz sizi affetmeyebilirler. Duygusal oldukları için geçmişi kolay kolay unutmazlar. Balık kadını sorunlarını dünyayla paylaşmaktan pek hoşlanmaz. İçlerinde acı çekseler bile her zaman iyiymiş gibi davranırlar. Sezgilerine çok güvenirler, bu konuda da haksız sayılmazlar. Eğer hayatınızda bir balık kadını varsa bilin istedim. Kendi sorunlarını çözmek yerine bir başkasının sorunu çözmekten mutlu olur. Hassas ve alıngandır. Masalsı ve büyüleyici bir güzelliğe sahiptir. Eğer size aşıksa gözü başkasını asla görmeyecektir. Size derin ve anlamlı harika bir aşk yaşatacaklardır.